Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun, sizler de iyisiniz.
Başkanım isterseniz baştan böyle resim sergisinden başlayalım şöyle.
Bugün de başkanım Mudanya'da AFAD'ın düzenlemiş olduğu
İnegöl Belediyesi'niz, Alper Bey desteğiyle. Biz de bu işleri bir yerlere getirmeye uğraşıyoruz.
İnşallah daha güzel olacak inşallah.
Ege Park hani çok büyük bir şey oldu. Yani
Değil, hazır olmamız gerekiyor. Yeni gelen malzemelerimiz var. Sel, yangın, deprem. Evet.
sel için işte depremle alakalı yani kentsel kurtarmayla çok kıymetli başkanım.
O kadar, o kadar kıymetli ki değil mi? Yani bir şeyi hani dökmek, oymak,
En önemli malzeme şurada başkanım.
Hidrolik kesicilerimiz.
kaldırmak bazen.
Enkazla alakalı en önemli malzeme o.
Hangisi? Hangisi?
Şu e, hidrolik kesici.
Şu jeneratör ve şu hidrolik kesiciler başkanım.
Şu başkanım. Şöyle yakından göstereyim. Daha önce görmüştük gerçi de. Malzememiz var. Beton, beton kesicimiz.
Başkanım beton, beton mu? Betonu kesiyor.
Evet.
Yani normal yanındaki ağaç kesim motoru bu beton kesim motoru. Demir.
Elmaslı.
Bugün on yedi Ağustos. Ee, biliyorsunuz yirmi üç yıl önce bugün yedi nokta dört büyüklüğünde Gölcük merkezli bir deprem yaşadık ve bu yıkıcı deprem esnasında da pek çok vatandaşımız hayatını kaybetti, yaralandı ve e, hayatımızda bir dönüm noktası olarak yer alacak bir gündü. Bugün de e, bugün vesilesiyle e, ve e, çalışma arkadaşlarımız, İNDA'mızla e, şehrimizin hemen merkezinde, belediyemizin önünde e, bu farkındalığı gerçekleştirerek yeniden bugünü hatırlatmak istedik. Aslında sadece bir güne sığdırılabilecek, on yedi Ağustos gününde zikredilebilecek bir çalışma olmadığını e, bir kez daha hatırlatmak isteriz. Tabii deprem e, hayatın bir gerçeği. E, o günkü tarih itibariyle mesela şunu hatırlatmak isterim. on sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç insanımız yaşamını yitirdi o gün. on yedi Ağustos e, tarihinde ve doksan dokuz yılında. O gün yirmi üç bin yedi yüz seksen bir insanımız yaralandı. E, beraberinde de üç yüz yirmi sekiz bin yüz on üç ev ve iş yeri yıkıldı, hasar gördü, e, toplamda. Tabii sadece bu mu? iki bin üç yılında Bingöl'de altı nokta dört şiddetinde, iki bin on birde Van'da yedi nokta bir şiddetinde, iki bin yirmi yılında Elazığ Sivrice'de, e, altı nokta sekiz depremini yaşadık. En son biliyorsunuz yine kendimiz de bizzat İNDAK ekiplerimizi de alarak gittik. İzmir'de yaşadığımız, e, ve, e, Aydan Bebeğin de biliyorsunuz, e, bir hikayesi vardı orada. Orada da altı nokta dokuz şiddetinde bir deprem yaşandı. E, Benim hatırladığım kadarıyla da Bursa bölgemizde de yıkıcı bir deprem bin sekiz yüz elli beş yılında yaşandı. Yani tabii ki bu saymış olduğum on yedi Ağustos vesaire bunları yaşadık zaten ama hani, e, Bursa merkezli anlamında da bin sekiz yüz elli beş yılında yıkıcı bir deprem yaşanmıştı. E, bizler, e, bu depremler esnasında can kayıpları veriyoruz. Yine beraberinde yaralanmalar var, maddi hasarlar var. Ancak tabii, e, bunların, e, minimize edilebilmesi için, bu bir hayatın gerçeği ise biz de depremle yaşamayı öğreneceksek bunları minimize etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Burada tabii en doğru yapılacak iş insanların bir defa önce bu noktayı, bu, bu, bu konuyla ilgili bir bilince ermesi. Elbette ki binalarımızı deprem, e, deprem an, e, anlamında sağlıklı yapılara dönüştürme zorunluluğumuz var. E, bunlarla ilgili devam eden kısa, orta, uzun vadeli işler var ama birden bütün binaları silelim, yerine birden yeni yeni yapılar yapalım dediğimizde bu hayatın gerçeği değil. Bu zamanla olacak bir şey ama depremin öncesinde bilmemiz gerekenler, deprem anında ve sonrasında yapabileceklerimizi öğrenmek hepimizin yapabileceği işler. Dolayısıyla, e, bu noktada, e, İNDAK ekibimizle, e, bir protokolümüz var. Ben bir kere huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Onlar bu işin gönüllüsü.